BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta göründüğü gibi borsada milyoner nasıl olduk dercesine arkadaşlar bir başlık atmak zorunda kaldım. Şu anlık borsada milyoner nasıl olunur daha çok bunu konuşacağız. Nasıl ilerleriz, nasıl ilerlememiz gerekiyor bunları konuşacağız. Bunların detaylarına ineceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomda arkadaşlar daha açıklayıcı, daha detaylı, daha görsel anlan, anlaşılır bir şekilde olacağını tahmin ediyorum. Ona göre bir hazırlık yapıyorum. Şu anlık arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen diğer video için de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. İlk olarak arkadaşlar fonlardan bahsetmek istiyorum. Hisse senedi fonlarından arkadaşlar. Buradan ben şemsiyeyi arkadaşlar burada hisse senedi fonu yapalım burada. Hisse senedi fonlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar son beş yılda baktığımız zaman yüzde iki bin beş yüz ellilik bir İ H H, İ I H fonu var arkadaşlar. İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu, hisse, hisse senedi yoğun fonu arkadaşlar. Yani borsanın hiçbir şey hiçbir şekilde anlamıyorsanız, hiçbir şekilde bir bilginiz yoksa fonlardan satın alabilirsiniz. Fonları alabilirsiniz arkadaşlar. Son beş yılda yüzde iki bin beş yüz elli oranında, yani ortalama yirmi beş kat bir getiriden bahsediyoruz. yirmi beş bir kattan bir getiriden bahsediyoruz. Bunu da arkadaşlar bir fon üzerinden oluyor. Yani hiçbir şekilde siz bir şey yapmıyoruz, yapmıyorsunuz. Sadece fonu satın alıp arkanıza yaslanıyorsunuz. Onun haricinde hisselere geçtiğimiz zaman biraz daha hisseleri fonuna tekrardan döneceğim arkadaşlar. Hisselere baktığım zaman arkadaşlar son on yılı ortalama aldım ve önümde sadece arkadaşlar bist yüzün, Ford'un, Ege Endüstri'nin, BİMAŞ'ın, Aselsan'ın, Türk Hava Yolları'nın bir grafiği bulunduğunu söyleyebilirim. Şimdi son on yılda arkadaşlar Ege Endüstri'ye baktığımız zaman çok büyük bir iş olduğunu zaten onu zaten çok önceden biliyorduk. iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki arasında, yani buradan baktığımız zaman Ege Endüstri burada arkadaşlar yüzde bin üç yüzlerde bir getiri sağlarken iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki arasına baktığımız zaman on yedi bin, yüzde on yedi binlik bir getiriye sahip. Yani bu ne oluyor arkadaşlar derseniz yüz yetmiş kat bir ilerleme olmuş oluyor. iki bin yirmide Ege Endüstri'yi alsanız arkadaşlar ortalama on beş kat, yani yüz elli kat pardon yüz elli kat olarak bir getiri sahip olmuş oluyorsunuz. Bu sadece iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılları arasında. Ege Endüstri'de arkadaşlar bunu göstermek istemiştim. Bunu tekrardan gizleyeyim ben. Diğer hisselere geçiş yapalım arkadaşlar. Bakın burada günümüze kadar geldiği zaman arkadaşlar burada ben son beş yıla alayım sizler için. Direkt buradan beş yıl yapalım arkadaşlar. beş yıla baktığımız zaman Türk Hava Yolları arkadaşlar. Yani Türkiye'nin hariç dünyayı da bir tutsanız arkadaşlar, dünyada bile Türk Hava Yolları'nı bilmeyen yoktur.
Yani gidip sadece Türk Hava Yolları alsanız arkadaşlar, burada sadece iki bin yirmi ikiden arkadaşlar, hatta iki bin yirmiden arkadaşlar bir Türk Hava Yolları almaya devam etseniz otuz beş katlık bir getiriye sahip oluyorsunuz. Son beş yılda fonlar ne yapmıştı arkadaşlar? yirmi beş katlık bir getiri vardı. O da en iyisi, en yüksek getiriye sahip olan fon, sahip, fon arkadaşlar. yüzde yirmi beşlik bir yirmi beş katlık bir getiriye sahip. Ama bir, bir Türk Hava Yolları alsanız arkadaşlar, sadece Türk Hava Yolları tek başına otuz beş kat olarak bir getiriye sahip. Türk Hava Yolları'nın bu kadar bilinmesinin ardından arkadaşlar, yani burada anlatmak istediğim, ben tekrardan kısa keseyim burada. Burada anlatmak istediğim şey arkadaşlar, burada borsa o kadar kumar oynanacak, kumar yeri, oyun yeri değil arkadaşlar. Borsada yatırım yapıyorsanız yatırımınızı arkanıza yaslanıp izlemeniz lazım arkadaşlar. Hatta izlemememiz lazım ben izlemeyi, çünkü bizim Türk insanımızın psikolojisi çok erken değişiyor, çok değişken bir psikolojiye sahibiz. Bugünle yarınımız bir değil. Ondan dolayı düştüğü zaman arkadaşlar direkt bir satış korkusundan dolayı direkt bir tepki yaratabilirsiniz. Çünkü baktığımız zaman yani Türk Hava Yolları buradan iki bin yirmiden iki bin yirmi beşe kadar otuz beş kat ilerlemişti arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman yani burada bir düşüşlük yaşamış. Buraya yüzde yirmi yedi kattan arkadaşlar yüzde yirmi katı kadar, yani yedi katlık bir düşü-, düşüş yaşamış. Ondan sonra tekrar yü-, yükselmiş. Bunun olayları çok çok olmuş. İçinde neler gelmiş neler gitmiş arkadaşlar. Çok büyük olaylar olmuştur belki. Yani bunları takip ederseniz arkadaşlar, psikolojiniz sağlamsa takip edin. Kesinlikle takip etmenizi öneririm. Ama psikolojiniz sağlamsa eğer arkadaşlar, yani bunu hisseye güveniyorsanız bunun da hiçbir sıkıntı görmüyorum. Onun haricinde arkadaşlar diğer bir konuya geçecek olursam, işte iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe kadar, bu zamana kadar arkadaşlar baktığımız zaman işte faizlerin, mevduatın çok yüksek olduğu, para piyasası fonlarının çok yüksek olduğu, son bir yıldır, bir buçuk yıldır borsanın çöktüğünü, yani çöktüğü demeyeyim de düşüş, düşüşler yaşadığını, bunlar benim için, yani bu yaşanan düşüş benim için bir alım fırsatıydı. Kendi adıma konuşuyorum ve orada da ben yap, elimden gelenleri yaptığımı düşünüyorum. Ona göre bir yer aldığımı da düşünüyorum. Yani o yükseliş geldiği zaman da be-, karlı olacağımı da büyük bir oranla da düşünüyorum yani. Tekrardan geriye dönecek olursam burada yani paranın el değiştirdiği zaman, yer değiştirdiği zaman, para piyasası fonları mevduata döndüğü zaman, eğer mevduatta arkadaşlar bir sakıncası, bir sorununuz yoksa mevduata girebilirsiniz. Yani günahtan korkmuyorsanız veya böyle faizlerden girebiliyorsanız girebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar son bir buçuk yılda faizin getirisi, mevduatın getirisi çok büyük bir oranda iyiydi. Çünkü yüzde ellilerden falan bahsedi-, bahsediyorduk. Şu an yüzde kırk iki buçuklara falan düştü. Ama en son dediğim gibi yüzde ellilerden falan bahsediyoruz. Şu an mevduatın düşme dönemindeyiz. Ayrıyeten bist yüzü biz borsada çok konuşuruz.
bist yüze gelecek olursam arkadaşlar, bist yüzü biz borsada çok konuşuruz, çok inceleriz, çok teknik analize bakarız, temeline teknik analize bakarız, düşenlere, yükselenlere bakarız. Biz, biz ama bist yüze yatırım yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu anlayın. Biz bist yüze yatırım yapmıyoruz. bist yüzde bir şeyimiz yok, yani alım satımımız yok. Bizim burada anlatmak istediğimiz, daha çok içinde olmak istediğimiz bizim bist yüzün kendi şirketleri arkadaşlar. bist yüzün içindeki o yüz, yüz deniyor ya, o yüz tane şirketin içindekiler arkadaşlar. O yüz tane şirketle ilgileniyoruz. bist yüz düşüyor, yükseliyor, önemlidir. Ama biz bist yüzü alım satım yapmıyoruz. bist yüz iki bin yirmi dörtte düştü. Biz diyoruz bir, bir, bir buçuk yıldır çok yıprandık. Ama bu düşerken parakende tarafı, Bimaş'tır, Migros'tur, bunlar çok güzel yükseldi. Son aylara baktığımız zaman arkadaşlar bist yüz yeni yeni toparlıyor. Son bir hafta on gündür toparlıyor. Onun haricinde son aylara baktığımız zaman arkadaşlar Aselsan çok güzel bir yükselme, çok güzel bir yükselme olmuştu. Hatta ben buradan açayım sizlere. Ya bakın burası on Şubat iki bin yirmi beş, on Şubat iki bin yirmi beşten arkadaşlar yedi Nisan'a kadar çok güzel bir yükselme var. Hatta bunu daha da dipten alırsam arkadaşlar otuz Eylül iki bin yirmi dörtten buraya kadar çok güzel bir yükselme olduğunu görüyoruz. Zaten de izliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi biz bist yüze yatırım yapmıyoruz. Burada önemli olan sizin nasıl, nelere yatırım yapabileceğiniz, nelere yatırım yapamayacağınız, yapamayacağınız arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada tekrardan başa dönecek olursam burada sağlam şirketleri, sağlam hisseleri seçerseniz, temel analize güveniyorsanız burada daha farklı şeyler konuşuruz. Dönemsel olarak arkadaşlar diğer ikinci konu ise dönemsel olarak, yani burada dedim ki fon alabilirsiniz ya da en yüksek şirketleri, Türkiye'nin en büyük şirketlerini alabilirsiniz. Tüpraş'tır, Türk Hava Yolları'dır, Aselsan'dır, Bimaş'tır falan filan. Diğer ikinci konu ise arkadaşlar, ikinci konuya geldiğimiz zaman yani burada temel analize güveniyorsanız, borsadan bir şeyler anlıyorsanız, döngüsel olarak ekonomide de biliyorsunuz, biliyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi mevduatı da istemiyorsunuz. Onu da bir kenara koyduk. Mevduatı da istemiyorsunuz. Döngüsel olarak hangi şirketler ne zaman yükselir, hangi şirketler ne zaman düşer, hangi şirketler daha iyi performans gösterir, bunu takip ederek bile çok güzel bir kazançlar elde edebilirsiniz. Baktığımız zaman iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş konuştuğumuz zaman son bir buçuk yıldır borsanın yıprandığını tekrar altını çizelim. Ama Aselsan'a baktığımız zaman, baktığımız zaman arkadaşlar çok yüksek bir şekilde yükselme var. Neden olmuş olabilir? Aselsan ne şirketidir arkadaşlar? Aselsan bir savunma şirketidir.
Savunma şirketlerine baktığımız zaman arkadaşlar Aselsan'ın çok büyük bir yükselmesi var ve bu yükselmesinin sebebi arkadaşlar dünya çapında bir savaş korkusu vardı, savaş ilerlemesi vardı. Savaş korkusundan geçtik, savaş endişesi vardı ve bu bazen Aselsan'ı arkadaşlar bir tepki olarak satın almaya başlar. Çünkü daha çok savaşlarda bu, bu tür korkularda, bu tür risklerde daha çok savunma şirketlerini almayı tercih, tercih edilir. Çünkü o zaman en çok karları o getirir arkadaşlar. Şimdi savaş olduğu zaman hisseyi ne yapacaksınız diyenler de olabilir. Ama baktığım zaman savaş olmadı arkadaşlar. Savaş olmadı ve Aselsan'a yatırım yapanlar kazandı. Bir diğeri bir maçtan Migros'tan bahsettik. Burası iki bin yirmi dört arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte bakın burada bir maç nereye kadar yükseliyor? Çok güzel bir yükselme var. on beş Temmuz iki bin yirmi dört, bir Ocak iki bin yirmi dört, on beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hafif bir toparlanma, bir düzeltme gelebilir. Bundan hiçbir sıkıntı yok. Bu bütün borsa hisselerinde bulunuyor. Hafif bir düzeltme gelebilir. Bundan sonra tekrardan ilerleme olanağı yüksektir. Çünkü iki bin yirmi beş içinde de ben parakende tarafının iyi geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ikinci konuyu da özet geçecek olursam döngüsel şirketlerin, yani döngüsel şirketleri iyi bilirsiniz. Ona göre bir portföy oluşturursanız, diyelim portföyünüzü bir ayda iki ayda belli istatistikler üzerine iki ayda bir yenilerseniz, çıkartıp eklemeler yaparsanız oradan da büyük karlar kazanabilirsiniz. Ve bazı hisselerin çok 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 üstünde bir getiriye sahip olabilirsiniz. Diğer üçüncü konuya gelecek olursam arkadaşlar, ben üç tane portföy tarafından düşünüyorum. üç tane portföye baktığım zaman işte bir düşünüyorum da fon veya Türk Hava Yolları gibi o büyük şirketleri alıp arkasına yaslanan emeklilik, emeklilik gibi bir planları olanları düşünüyorum. İkincisi biraz önce anlattığım gibi döngüsü olarak üç ayda bir, iki ayda bir şirketlerini ekleyip çıkarıp yani bir model portföy oluşturarak bir yapılandırmaya giderek böyle insanların da olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü ne gelecek olursak trade arkadaşlar veya risk algısı. Bunu daha çok gençlerde görüyorum. Gençlerde böyle hissediyorum. Daha çok riskler algılanıyor. Daha çok his, riskleri, risk seviyelerini belirliyorlar. Daha çok onları daha çok seviyorlar herhalde. Çünkü burayı tekrardan hisseleri açacak olursam arkadaşlar, son beş yılda kazançlara bakacak olursak arkadaşlar, mesela bu Intech var burada, Kuştur var burada arkadaşlar. Kuştur'u da açayım sizlere. Yani bu Kuştur'da Intech'i de Instagram üzerinden eminim ki bana soran arkadaşlar, kardeşlerim olmuştur. Arkadaşlarım olmuştur, abilerim olmuştur. Yani bu tür hisseleri birçok defa sorularını aldım arkadaşlar. Yani Intech'e baktığımız zaman son beş yılda arkadaşlar yirmi altı kat, iki yüz altmış katlık bir getiriye sahip. Hatta iki yüz yetmiş kat diyebilir, diyebiliriz.
Son beş yılda iki yüz yetmiş kat arkadaşlar. bin T L'niz iki yüz yetmiş bin T L oluyor. Ya da bir milyonunuz iki yüz yetmiş milyon oluyor. Son beş yılda, fazla değil. Intek'e giriyoruz arkadaşlar. Intek'e baktığımız zaman diyorum ki bu hisse sizin için neden önemli? Bu hisseleri de kovalayan arkadaşlarım var çünkü biliyorum. Onlar da riskleri arkadaşlar her zaman uyarıyorum bu konudan. En son Dagi Holding üzerinden uyarmıştım. O da bu, yanlış değilsem bugün taban olmuştu. Hatta bir arkadaşımız da bana yazmıştı. Hocam siz haklı çıktınız falan. Bu hisselerde ben birçok defa önerim, uyarım bulunuyor, uyar, uyarıda yapıyorum. Şimdi baktığımız zaman ödenmiş sermayesi sekiz milyon. Fiili dolaşım oranı da yüzde yirmi beş arkadaşlar. sekiz milyonu dörde böldüğümüz anda sadece piyasada iki milyon lotu var arkadaşlar. Intek'in sadece piyasada iki milyon lotu var. F K'sı şu an otuz iki. Yaptığı işler iyi olabilir. Yaptığı işleri kötü demiyorum. Yaptığı işler iyi olabilir arkadaşlar. Ama baktığımız zaman son beş yılda çok büyük bir getiriye sahip arkadaşlar. Şu anlık getirisi F K'sı o kadar yüksek olmayabilir. Ama bin T L'leri görmüş bir hisseden bahsediyoruz. Intek İnnosa Teknoloji arkadaşlar. Kuştur'a geçelim. Kuştur'da çok daha da detaylı göreceksiniz. Kuştur'un arkadaşlar ödenmiş sermayesi dört milyon. Bunun sadece yüzde on ikisi piyasada, yani dört yüz bin kadar mı piyasadaydı? Buradan hemen bakabiliriz aslında. Hemen ben buradan sizlere göstereyim. Kuştur'un sadece beş yüz yirmi sekiz bin adet lotu var piyasada arkadaşlar. Kuştur'a gelip baktığımız zaman F K oranı iki yüz seksen beş. Yani iki yüz seksen beş F K oranı çok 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 büyük arkadaşlar. Onun haricinde buraya geldiğimiz zaman son beş yılda on dokuz bin kat arkadaşlar. on dokuz bin kat diyorum pardon, yüz doksan kat bir getiriye sahip. Ve baktığımız zaman bu, bu şirketin hissenin tarihi zirvesi on binlerde. Bu hisseleri de kovalayabilirsiniz. Sıkıntı görmüyorum ama anlatmak istediğim burada bu arkadaşlar. Hisse on binden iki binlere düşüyor. Hisse çok büyük bir yaralanıyor. Çok büyük bir hırpalanma var, yıpranma var hissede. Ve siz bu hisseyi on binde aldığınızı, yani küçük yatırımcısınız veya bilmiyorsunuz veya bil, görmediniz. Çok büyük yükseldi. Bundan sonra da daha da yükselir. Çünkü bizim Türk vatandaşı, Türk insanı yükselen şeyi gidip alıyor. Daha yükselmemişleri almıyor. Yükseliyorsa diyor ki tamam yükseliyor, ben gidip bunu alayım. Daha çok oralarda yıprandığını görüyorum. Daha çok oralarda harcandığını görüyorum ben. Bunun üzerine baktığımız zaman bu tür hisseleri alamayın etmeyin demiyorum ama çok büyük riskler barındırıyor. Hisse on binden iki bine düşmüş. Yani nereden baksanız beş kat falan düşmüş.
Yani bu hissenin burada sonrası ne olur? Nasıl olur? Nasıl toparlanır? Ha, hisseyi tutmuşsunuz. iki bin yirmi ikide almışsınız. iki yüz T L'den almışsınız. Ona hiçbir şey demem. Elinizde beş yıl on yıl tutmuşsunuz. Bu beş yıl on yılda olacak bir iş de değil. Yani bunun kuştur bir baktınız, bakın bugün tav- tavan olmuş. Yarın bir daha baktınız, yarın bir daha tavan olur. Diğer gün bir daha tavan olur. on gün on beş gün böyle gider. Hatta ben bunu teknik analiz üzerinden de açacak olursam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradan sürekli bu küçük mumlar arkadaşlar, küçük hiç oynanmamış mumlar daha çok tavan tavan gittiğini gösteriyor. Yani hisseye baktığımız zaman burası arkadaşlar on altı Şubat iki bin yirmi dört hisse fiyatı iki bin T L. Burası ise arkadaşlar on dokuz Mart iki bin yirmi dört hisse fiyatı dokuz bin beş yüz T L. Arada çok büyük farklar var arkadaşlar. on bir Ekim iki bin yirmi üçte hatta on üç Ekim iki bin yirmi üçte hisse fiyatı dört yüz T L. on, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte arada nereden baksanız on gün falan var. on günde arkadaşlar hisse fiyatı buraya gelecek olursam beş yüz T L'den arkadaşlar iki bin T L'ye çıkıyor. dört katı bir kazanç elde ediyorsunuz. Bu hisseleri önermiyorum size. Bu hisselerde bu sıkıntıları görün diye gösteriyorum. Bakın buraya gelelim. Düşüşler daha kötü oluyor çünkü. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dörtte arkadaşlar hisse fiyatı dokuz bin üç yüz T L. Geriye de ilersek arkadaşlar yirmi yedi Mart, yani buradan gelirsek yirmi iki Mart'tan arkadaşlar yirmi iki Mart'tan yirmi altı Mart arkadaşlar dört günde hisse fiyatı beş bin sekiz yüz T L'ye düşüyor. Bu hisse, bu, bu tür hisselerin riskleri çok büyük. Yani üçüncü tarafta da bu tür hisselerin bu tür hisseleri ko-, ko-, kovalayabilirsiniz. Ayrıyeten trading yapabilirsiniz. Ve trading'in de riski zordur. Riski büyüktür, pardon. Riski büyüktür. Trading olarak bir gün kazanırsınız, iki gün kazanırsınız, üç gün, beş gün, on gün kazanırsınız. on birinci gün batarsınız veya on ikinci gün düşersiniz. Batarsınız demeyelim de düşersiniz. Yani trading olmak için ben ortalama kaç yıldır borsadayım ve şu an hala ben trading yapacak vakit bulamıyorum. Çünkü trading çok uğraştırıcı, çok zor bir iş olduğunu düşünüyorum. Bu tradinglerin arkadaşlar çok uğraştığı, çok sağlam bir beynin olduğunu, yani çok iyi bir trading olduğunuz zaman uğraşabilirsiniz. Çok iyi bir iş yaptığınız zaman uğraşabilirsiniz. Biz şu an Borsa İstanbul'da daha temel analiz nasıl yapılır bunları öğretmeye çalışıyoruz. Daha bunları piyasa çarpanları nedir bunları öğretmeye çalışıyorum. F K'lardır arkadaşlar, P D bölü D D'dir. Bunları bilmeyen arkadaşlarımız Borsa İstanbul'da Paralarını yatırıyorlar. Hiç bakmadan, hiç etmeden alım satımı yapıyorlar. Ne olduğunu ne bittiğini bilmediği hisselere alım satımı yapıyorlar. Hikayesi olmayan hisselere alım satım yapıyorlar. Bunlara dikkat etmiyorlar. İleride neler olur bunlara bakmıyorlar. Ona göre yatırımları yapıyorlar. Ben sürekli anlattığım bir şey var. Bir hissenin hikayesi olmadan, hissenin hikayesi yoksa arkadaşlar o hissede bir şey bulmanız lazım. Yani bana bir hisse soruyor mesela. Diyelim A hissesi, diyorum ki tamam bu A hissesi de bunda ne var? Sen neye göre bunu aldın? Bana bunu bir söyle, ben bir bakayım diyorum. E falanca falan söylemiş hocam. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Ben size burada Intek'i alın desem diyeceksiniz hocam Intek'te ne var? İlk başta bunu bir sorgulayın. Size ben burada bir hisse öneriyorsam siz bunu bir sorgulayın. Neden bu hisseyi önerdin? Bu hissenin hikayesi nedir? Bu hisse kimdir? Ne iş yapar? Nasıl çalışır? Bunlara bir bakın. Üçüncü profilde, yani birinci profili anlattım size fon tarafından, Türk Hava Yolları tarafından. İkinci profilde anlattım sizlere arkadaşlar. Daha çok üç aylık, dört aylık veya altı aylık veya iki aylık portföy değişimleri, bir model portföy gibi artanlar, eksilenler, çıkanlar gibi bir portföy oluşturabilirsiniz. Bu sağlam bir stratejidir. Ben de onu uygularım aynı zamanda. Üçüncü profilde de arkadaşlar daha çok riski çok seven taraflar vardır ve dediğim gibi bu tür hisselerde veya trading hisselerinde daha çok işlem yaparlar. Daha çok bir şeyler yapmaya çalışırlar. Yani yükselen bir şeyi almaya çalışmayın arkadaşlar. Düşen bir şeyi de almaya çalışmayın. Son söyleyeceğim şeyler bunlar olur. Yükselen ve düşenlere dikkat edin. Her iki, her iki tarafta da kesilen siz olursunuz. Bir hisse yatay ilerliyorsa bir hisseyi gözüne, gözünüze kestirdiniz, bir hisse yatay ilerliyor ve yatay ilerlerken arkadaşlar hissenin hikayesini bildiniz, hissenin uzun vadede neler yapabileceksiniz, potansiyelini tabii ki bir yıl sonra, bir ay sonra kimin ne olacağı belli değil. Ama bunları bir öngördünüz, bunlara bir piyas piyasada baktınız, bir hedef fiyatı çıkardınız veya hedef fiyatı çıkaran bir YouTube'dan bir video izlediniz, kafanıza yattı, bu tür hisse, o hisseyi daha çok incelediniz. Yani benim, benim burada anlatmak istediğim bir hisseye günlük arkadaşlar, bir hisseye günlük bir iki saatini harcarsanız beş günde on saat, bir haftada arkadaşlar on dört saat. Bir hisseye on dört saatini harcarsanız o hissenin ne olduğunu, ne bittiğini, her şeyini öğrenebilirsiniz ve her şeyini çıkarabilirsiniz. Eskisi gibi değil. Şu an bilgisayar herkesin elinin altında, telefon herkesin elinin altında ve herkeste internet olduğunu da düşünüyorum ben. Bu tür hisselere yatırım yaparsınız, yapmazsınız.
Veya birinci profildeki kişiyi uygularsınız, ikinci profildeki kişiyi uygularsınız, üçüncü profildeki kişiyi uygularsınız. Bunlar size kalmış. Benim burada anlatmak istediğim, siz hangi profildesiniz ilk başta bunu bulun. İlk başta psikolojisi, psikolojiniz nasıl bunu bir öğrenin. Düşerse yüzde bir, yüzde iki, yüzde on düşerse satıp kaçıp gider misiniz? Küser misiniz borsaya? İlk başta bunu bilin. Çünkü ben burada sizlere açayım arkadaşlar. Günlük olarak mesela bunlar tavan olanlar arkadaşlar. Bunlar da taban olanlar. Bakın dediğim gibi Dagil Holding de var. Ben bunu da uyarmıştım zaten. Yani taban olanlara bakın arkadaşlar. Burada Reeder var. S D T uzay ve savunma teknolojileri var. Reeder'ı bilirsiniz büyük ihtimalle arkadaşlar. Reeder'ı bildiğinizi düşünüyorum. Bunu Bunları bilin yani düşerken de arkadaşlar o hissenin yanında durur musunuz? Düşerken de o hisseyi portföyünüzde arttırır mısınız? Düştü diye maliyetinizi düşürmek için o hisseyi portföyünüzde arttırır mısınız? Bunları bilin, bunlara göre hisseyi alın arkadaşlar. Yani mesela bir A şirketini düşünün, yüz T L'den seksen T L'ye düştü. Ve ben o hisseyi çok iyi araştırdım, çok iyi incelemeler yaptım. Ve o hissenin arkadaşlar seksen T L'ye düşür, düşmesi benim için bir fırsattır. Ben o hisseyi seksen T L'den alırım. Bunu diyebiliyorsanız o hisseyi alın arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunları anlatmak istemiştim sizlere. Şu anlık video bayağı uzun olduğunun farkındayım. Yani üçüncü bölümde borsadan milyoner olduk bölümün üçüncü bölümünde arkadaşlar. Yani birinci bölümünü şey yayınlamıştım, bu ikinci bölümü. Üçüncü bölümde daha daha detaylı, daha daha farklı işler yapmaya düşünüyorum. Daha da ince işleri yapmayı düşünüyorum. O video biraz daha uzun olabilir, biraz daha kısa olabilir, bilemiyorum. Dediğim gibi üçüncü video için arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve üçüncü video için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu söylediklerimi sakın arkadaşlar unutmayın lütfen. Çünkü söylediklerim sizleri çok farklı yerlere geliştireceğini düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.